Necati, Şakir, sizinle oyun oynayalım mı?
Ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Bugün de bilmece oyunu oynayalım. Bilmece soralım, bilelim.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel olur.
Evet, çok güzel.
Bilmeceyi çok severim ben.
Çok güzel.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Dört ayağı var ama yürüyemez.
Aa!
Dört ayağı var ama yürüyemez.
Aa, burada
Nedir?
Ne?
masa.
Evet, masa.
Masa mı? Şakir bildi. Ha, olamaz.
Evet, Şakir bildi. Benim bir hayvanım var. Kuyruğundan uzun burnu var.
Benim bir hayvanım var.
Var mı?
Kuyruğundan uzun.
Hayır. Burnu var.
Kız.
Evet. Ne?
Ha, evet ya.
Şakir bildi.
Nasıl bilemem ben bunu? Ben bir filim. Fil Necati'yim. Ha. Oo.
Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı.
Kitap.
Evet.
Oo. Daha benim düşünmeme bile fırsat vermiyor Şakir. Şakir sen bunları nereden öğrendin?
Kitap okuyorum tabii ki.
Aa, gördün mü kitabın faydalarını?
Aa. Evet, doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, benim gibi yemek düşünmeyin. Kitap okumayı düşünün. Kitap okumaya yönelin arkadaşlar.
Sen kitap okumuyorsun.
Göz...
Bak ben kitap okumadım. Bilmiyorum. Olamaz.
Evet, bilmecemize devam edelim arkadaşlar.
Bak orada okumadın.
Tamam.
Tamam.
Gözlerime takarım, etrafıma bakarım.
Gelin.
Oho.
Yes.
Şakir bildi yine ya. Olamaz.
Yeah.
Benim herhalde karnım acıktı ya.
<laughs>
Yeşil mantolu, kırmızı entarili, siyah düğmeli.
Buldum.
Ne?
Ne?
Bulamadı.
Bulamadım. <laughs>
Bir daha alabilir miyiz soruyu?
Yeşil mantolu, kırmızı entarili, siyah düğmeli.
Tamam. Siyah düğmeli. Buldum.
Buldum.
Söyle Necati.
Buldum.
Karpuz.
Evet.
Yeah.
Nasıl, eğlenceli mi oyunumuz?
Çok güzel, devam edelim.
Tamam, hadi devam edelim.
Hadi.
Hayvanların yuvası, ağaç doludur orası.
Bildim.
Nedir?
Ve anladım. Orman.
Evet, orman.
Ha, orman olamaz.
Altında dört teker, üstünde yük çeker.
Araba.
Buldum, ben buldum, ben söyledim.
Ben buldum. Ben söyleyeceğim. Araba.
Evet, araba.
Ya Şakir ya, hep beni yeniyorsun, olamaz.
Evet, son bilmecemizde soruyorum. Gece olur yakarız, gündüz olur kapatırız.
Buldum.
Nedir acaba?
Nedir? Ne?
Üçü.
Of, yine bildi ya. Ya bu Şakir hep beni yendi ya.
Evet, bu oyunun kazananı Şakir ve ödülünü verelim Şakir'e.
Oyun bitti mi?
Evet, oyun bitti.
Ödülü kazandı mı Şakir?
Ödülü Şakir kazandı. Sen de kitabı çok okursan sen de soruları bilebilirsin.
Doğru söylüyorsun. Her şey yemek değil.
Evet, her şey yemek değil, biraz da kitap okumak lazım.
Evet, doğru söylüyorsun. Kitap okuyup bilgilenmemiz lazım.
Evet arkadaşlar.
Olamaz. Benim hemen gidip kitap okumam lazım. Hayır.